Arkadaşlar herkese merhaba. Hasan Berkay da burada. Merhaba de Hasan Berkay.
Baba, onlara benim de kanalımı söyleyebilir miyim?
Tamam söyle.
Benim kanalım ısırdı. Yani adı da Hasan Berkay Şen, daha adını pek koymadık.
Adı Hasan Berkay Şen.
Böyle de.
Aboneleri bekliyoruz değil mi Hasan Berkay?
Evet evet.
Evet. Şimdi bugün bugün biz Gülnar'a gidiyoruz gezmeye.
Daha yeni başladı benimki.
Gülnar'a giderken de rüzgar türbinini gördük.
Evet ama normal rüzgar güllerini de gördük biz.
Dedik hemen, evet hemen dedik bir yanına çıkalım. Ama gerçekten büyük, uzaktan görüyorduk önceden de ama
Ama orada şey var. Yüksek gerilim varmış.
evet, yüksek gerilim hattı var burada. O yüzden çok yaklaşmıyoruz yine de, yüksek gerilim hattı olduğu için yasak zaten çok yakınına gitmek.
O yüzden sallanıyor zaten.
Ama biz yine yakınız değil mi?
Üzerimize düşer diye.
Evet, çok yakınımızda yine de zaten. Arkadaşlar sesi duyuyorsunuzdur.
Aa, hızlandı.
Rüzgar estikçe hızlanıyor.
Kopmasın da. <laughs> Sonra bize doğru.
Rüzgar türbinleri güzel.
Baba, baba, rüzgar türbinlerini nasıl döndüğünü anlatsana.
Yani e, rüzgarla dönüyor. Hani rüzgar gülleriyle aynı.
Öyle değil. Çok ağır değiller mi? Onları anlat.
Yok. Yok, o şeyleri, kanatları o kadar tamam ağır da içleri dolu değil, o kadar dönmeyecek kadar ağır değil, tamam.
İçlerinde pamuk mu var yoksa?
Evet arkadaşlar. Aynı yeri tekrar göstereyim. Şöyle öbür tarafları da göstereyim size. Olduğu yer tepe zaten.
Ay, burası iyice yüksek.
Daha bir sürü şurada da var. Bak oradaki dönmüyor Hasan Berkay.
Evet.
Rüzgar yok orada çünkü.
Ama rüzgar güllerinin yanlarına da gidebilir miyiz baba?
Ama buradakinde güzel de rüzgar geliyor. Evet. Manzara böyle. Gülnar'da da değişik yerlerden e, güzel yerler görürsek oralardan da video çekeriz.
Değişik bitkiler de var.
Ya buraya ya bu videoya eklerim ya da ayrı bir video olarak e, onu da atarım arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Ben gezmeye devam edeyim. Bay bay.
Orta,